İçeriden zayıf, sarışın, böyle kirli sakallı, kısa, fazla uzun sakallı değil birisini çıkardılar. Mermerin üzerine uzattılar. Kalp masajı yaptılar. İşte birisi ben doktorum falan filan dedi. Ruhunu teslim etti orada. Bir abi var, ağlıyor işte, parçalanıyor. Belli ki yakını. Sordum ona, dedim ki kimdi bu? Dedi ki bu bizim köyün ayyaşıydı. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar içer, bütün köyü rahatsız ederdi. Onu gördüğümüzde yolumuzu değiştirdik biz. İllallah etmiştik ondan. Adı Mestan. Ben onun köyünün muhtarıyım. Bir gün bana geldi, dedi ki muhtar, ben peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda gördüm. Benim yakamdan öyle bir tuttu, böyle bir salladı böyle. Mestan yeter artık. Ne bu senin rezilliğin? Çabuk bana geliyorsun. Çabuk bana geliyorsun. Yeter artık dedi. Beni ne olur Medine'ye götür muhtar. Allah aşkına beni Medine'ye götür. Sabahtan akşama kadar ayık gezmeyen o mestanın bu hikayeyi benden içki alabilmek için uydurduğunu düşündüm. Ve başıma bela olmasın diye inanmadım yani mestana. Başıma bela olmasın diye 3-5 kuruş çıkardım, verdim, gönderdim. Mestan bütün köyü kapı kapı gezmiş. Ben peygamberimi gördüm, beni çağırıyor. Ne olur beni Medine'ye götürün. Herkes benim gibi düşünecek olmuş, düşünmüş herhalde ki 3-5 kuruş vermişler, göndermişler. Mestan bakıyor ki elindeki parayla hacca gitme parası, Medine'ye gitme parası dünyanın farkı var. Tekrar bana geliyor diyor muhtara. Muhtar, sen bizim başımızsın. Sen bizim emirimizsin. Ben sana beni Medine'ye götür diyorum. Vallahi damınızı taşınızı yakarım sizin. Beni Medine'ye götür.